Ben her şeyle dalga geçmek için buradayım aslında. Nemlendiricimi sürdüm. Çok şükür ya Rabbi. Bunu kullanıyorum. Oy. Gerizekalı. Yeni bir arka planım var artık. Arka plan dediğimde yatağım yani. Yatağımın yerini değiştirdim. Yaptım yani. Gloss süreceğim ya. Gloss süresim geldi. Bundan mı süreceğim? Hayır. Bugün Raşit benim evcil hayvanım. Evet. Ben 2018'den beri ASMR dinliyorum, tamam mı? ASMR'ı çok seviyorum. Her gece ASMR'la uyuyorum. ASMR'sız uyuyamıyorum diye bir şey yok. Yani uyuyorum ama ASMR'la çok kolay bir şekilde uykuya dalıyorum. Çok seviyorum ASMR'ı ve dişlerim var benim artık. Liste bile yaptım yani. Bu videonun konusu işte ASMR dinlerken rahatsız olduğum şeyleri konuşacağım. Bunlar kişisel görüş bazıları. Bir de az önceki glossumu sevmedim. Yeni gloss sürdüm. Şimdi ilk numara sesli konuşmaları. Şimdi ASMR yapıyorsun, tamam mı? ASMR'ın amacı sessiz konuşmak. Sen sesli konuşunca hiçbir olayı falan kalmıyor. Diyelim Raşit mikrofon, tamam mı? Mikrofondan uzaklaşıyorlar ve normal konuşmaya başlıyor. O kadar gıcık oluyorum ki. Uzaklaşınca sesin aynı geliyor zaten. Lütfen sesli konuşmayı bırakın. O kadar gıcık oluyorum ki ve çok rahatsız edici bir şey. İkinci şey nefes kontrol. Bu nefes kontrol işi gerçekten aşırı önemli. Mesela böyle nefessiz kalıyorlar, kalıyorlar ve en sonunda böyle <sighs> diye mikrofona böyle nefeslerini şey yapıyorlar. Çok rahatsız edici oluyor. 3 numara. Arkaya müzik koyan kişiler. Abi gerizekalı mısın? Bu genelde shortslarda oluyor bu arada. Bu çok şeyde olmuyor. Yani çok videolarda denk gelmedim. Ama şeylerde oluyor. Shortslarda oluyor ve aşırı sinir oluyorum. Abi niye müzik koyuyorsun? Zaten bir de şeylerde falan oluyor işte. Olumlama, pozitif, oh my god. 777 aldım verdim. <laughs> Editsiz. Elbette bir bildikleri vardır. O yüzden editsiz belki de koyuyorlardır bazı videoları ama bazen böyle bir şey düşüyor, böyle sesli bir şey çıkıyor ve onu videoya koyuyorlar ya, ben deli oluyorum. Belki de şeyden dolayı falandır diye düşünüyorum bunu. Mikrofonun kalitesi mi bozuluyordur, bir şey oluyordur falan. Bir bildikleri vardır herhalde diye <laughs> düşünüyorum ya. Elbette ki akıl etmişlerdir. O yüzden bunu bence saymayalım. Bilmiyorum, saymayayım.
Erkekler.
Erkekler artık ASMR yapmayı bırakabilir mi? Çünkü yapamıyorsunuz. Hiç beğenmiyorum. Yani erkekler ASMR'ı bıraksın ya. Bak sevdiğim tek bir ASMR erkek kanalı var. O da Jojo ASMR mı ne öyle birisi. O çünkü farklı yapıyor tamam mı?
He's not like other guys.
Yani o diğerleri gibi yapmıyor. O yüzden hoşuma gidiyor. Ve erkekler ya çok kaba yani. ASMR birazcık daha böyle
Zarafet.
Zarafet işte, anladın mı yani? Erkekler öküz gibi geliyorlar. <laughs> Ellerini birbirine sürmek yani ASMR bu aslında bir sevmediğim bir trigger. Trigger diye geçiyor aynen. Böyle aşırı bir de bir tane ses var ya böyle fıçı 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 sesi böyle. Fıçı fıçı sesi. Nasıl? Elimde fıçı fıçı yok ki. Şu ses işte. Bu genelde shortslarda çok denk geliyorum. Çünkü ben yani böyle videolar izlemediğim içindir büyük ihtimal. Işık tutuyorlar ya gözünün içine böyle yani işte şu ışığı takip et yapıyorlar ya. Aşırı sinir oluyorum abi. Yapma, ışık tutma. Gözüme niye ışık tutuyorsun ya? Yemek ASMR'ları. Yemek ASMR'ları. Ben yemek ASMR'larını çok nadir beğeniyorum. Çünkü bazen böyle çok canım çekiyor diye <laughs> izlemiyorum. Bazıları da çok midemi bulandırıyor. O kadar çok midemi bulandırıyor ki. Yani görünüşü çok izlemesi midemi bulandırıyor. Belki sesi dinlerim ama sesi dinlersem de acıkırım diye düşünüyorum. O yüzden ben çok nadir izliyorum. Mikrofon ayarını aşırı kısık yapan ASMR artistler. Bunlara neden gıcık oluyorum? Aslında yüksekten çok rahatsız oluyorum. Kısık çok güzel oluyor ama şöyle bir şey var. Herkesin YouTube Premium'u yok öncelikle. Reklam birden çıkınca yani ödüm kopuyor. Çok korkuyorum.
Kimle konuşuyorsun sen?
Video çekiyordum. Susmanı bekliyorum.
<laughs> Zor.
Mikrofon ayarı aşırı kısık olan ASMR'lardan nefret ediyorum. Başlığa ASMR yazıp ASMR olmayan videolar. ASMR yazıyorsanız ASMR yapın. Mukbang değil. Mukbang bilmiyorum, bazıları çok hoşuma gidiyor. Bazıları da aşırı gıcık oluyorum. Eskiden şeyleri çok seviyordum. Emir Purpura'nın mukbang videolarını çok seviyordum. Sürekli noodle falan yiyordu. Ya da sandviç mi yiyordu? Hatırlamıyorum. Noodle yiyordu ama. Tamam, ablamı susturdum geldim. Ay şey videoları.
Yakın yakın çekim ağız videoları oluyor ya böyle. Bir şey ısırıyorlar genelde. Aşırı rahatsız oluyorum. Aşırı triggerlanıyorum. Beni nam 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 nam.